Kur'an'da çalan sur borusu her geçtiği yerde her saltanatın bir kıyameti vardır. Bir boru çalar ve o saltanat, o devlet, o hükümdarlık, o imparatorluk, o iktidar gider. Mutlaka çalar mı? Çalar saati düşünün. Mutlaka çalar o saat. Bu anlama gelir. Rabbin tahtını taşıyan melekler on yedinci ayette geçiyor. Çok ilginç. Kur'an'da bir iki yerde daha geçer. Bu ne biliyor musunuz? Tahterevan diye bir şey duydunuz mu? Yani revan yürüyen demek, taht taht demek, yürüyen taht. Nedir? Kölelerin veya insanların omuzlarında beyefendi taşınır veya işte yönetici taşınır. Efendim başkalarının omuzlarına binmiştir. Başlarına binmiştir. Onu taşırlar. Kendisini taşıtır. Onların hepsine birden kendisini halkına taşıtan, kendisini milyonlara taşıtan, kendisini insanların tepesine çıkıp onların tepesine binip onlara taşıtan tüm yönetici tiplerine bir tek mesajdır. Milletin sırtına binenlere inin oradan, tanrıcılık taslamayın, kendiniz ayaklarınızla gidin. Başkalarının üstünde tepinmeyin demek. Mesaj budur. Yani Allah'a nispet etmekle bir eylemi kuldan onu istismarını almaktır, uzaklaştırmaktır. Kullara bırakınca istismar ediyorlar. Allah'ın özgür yarattığı insanları köleleştiriyorlar ya. O istismar aletini elinden alıyor Allah.